Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi üç Pazartesi, Ay Yengeç Burcu'nda seyrine devam ediyor. Aile, yuva ve vatanın güvenliği ile ilgili konular önümüzdeki birkaç gün boyunca daha yoğun gündemini sürdürebilir. sıfır altı kırk yedide Güneş-Neptün karesi oluşuyor. Yoğun yağışlar, fırtınalar, sel baskınları olabilir. Su, sıvı, gazlardan hasarlar gelebilir. Zehirlenmeler de söz konusu olabilir. Ay düğümlerinin Plüto ile sert etkileşimi yıkım getirici zararlarını da gündeme getirebilir. Lilith Mars karşıtlığı kötücül planların, kumpasların ve dolandırıcılıkların olmasına etki edebilir, dikkatli olunmalıdır. Merkür-Venüs kavuşumu ikili ilişkilerde ve ticaretle ilgili iletişimin hızlanmasını sağlayabilir. on sekiz sıfır yedide Jüpiter ile Satürn arasındaki uyumlu açı altında işleri planlama konusunda daha verimli sonuçlar alınabilir. Şanslı fırsatlara sevgiyle kucak açıyorum. Allah'ın himayesinde güvende olduğum için şükrediyorum olumlamasını yapabilir. Ya Basir esmasını üç yüz iki kere zikredebiliriz.